Arkadaşlar hepinize selamlar.
Get down there!
Ve GTA 5'in Türkçe yaması ile hikaye modunu
Everybody pays attention.
They'll get worse than that!
beraber oynayacağız. Ve zamanında demiştim GTA 5 çıktığı zaman Türkçe gelsin, bir farklılığı olsun, oynayalım dedim.
Go, shut up! Come on!
Olabildiğince GTA Türk ekibi tarafından 10. yıl hediyesi olarak ortaya çıkmış. Onlara da buradan emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Çevrilmiş durumda. Yazılardan da gördüğünüz üzere.
Get in there!
Sit tight! I'll handle the plastic!
Bu şekilde umarım siz
Don't blow yourself up. Listen up. Come on, let's go.
de memnun olursunuz. GTA 5 Türkçe yamalı nasıl oluyormuş, Türkçe seslendirmeli nasıl oluyormuş diye bu seride beni yalnız bırakmazsınız, desteklersiniz diye düşünüyorum.
We didn't do shit to you.
<sighs>
All set! Phone it in!
Telefonu açmak için ok tuşuna bastık.
I'm calling it.
Patlat. Bım. Aman ya Rabbi. İşte bu efekti seviyorum bebeğim. GTA'nın girişi çok güzel ya.
We gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money!
GTA'nın girişi çok güzel ya.
T, slow and steady.
Mükemmel yani.
That's the score.
Parayı topla. Vurgun.
There's enough here for us all to enjoy.
Sağ altta yazıyor tabi orası.
Depends on how you look at it.
Ama GTA ekranında en uygun sağ altı buldum arkadaşlar.
We're done here.
Çünkü telefon çıkıyor kamera olarak.
Let's go.
Yani bir ekstra görsel olarak. O yüzden.
Give it up! I got him!
Aha.
I saw your face. I'll remember you.
You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. I think.
Kardeşim benim.
I'll try to make this pain.
Fuck! You didn't have to do that.
Let's get going.
Tabi küfürler de var yani.
Time for grieving later.
GTA sonuçta oynuyoruz.
Yeah, you got that right.
Move!
Bu ekranı büyük ihtimal arkadaşlar görmüşsünüzdür illaki. Hani kaç kere izlediniz belki.
I'm setting the charges.
Büyük ihtimal biliyorsunuzdur.
They're on a timer. Brace yourself.
Ama GTA 5 hikaye modunu her gün bir bölüm gelmek şartıyla böyle büyük ihtimal aktif bir şekilde oynamayı düşünüyorum. Türkçe yamayla umarım siz de beni destekleyip beraber güzel bir serinin başlangıcına
T, hit the shutter switch.
umarım sağlarız diye düşünüyorum. Burası da çok eğlenceli ya.
Don't be as dumb as you look. If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right. Don't be an idiot.
Siz hayırdır oğlum?
They answered the wrong call.
Dumb fucking cops! Let's get out of here.
Come on, guys.
Siz hayırdır oğlum? Aslında şu arabaya binsek ne tatlı olur ha.
Blame the pricks who called you out here. Get in their faces.
Kafaları patlıyor.
Let's go! Move! Come on! The kid might have failed. This wasn't in the job description. Get out of here!
Üstlerine üstlerine koşun koşun koşun.
Let's go! Get to the car! I hope he's waiting!
Ölmedi o.
We can't. Let's move.
Öldü.
Come on.
Let's move it!
Öldünüz mü lan siz?
You, in here, now!
Aç kapıyı. Güya öne bindim ha.
And drive!
Woo! Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass.
Şimdi arabayı bize verecek tabii ki de.
Did you see that? Yeah, you're a real Woo!
Yalnız seslendirmeler <laughs> çok güzel yani. Altyazılara özellikle dikkat edin. Ben ne kadar oyunu oynuyorsam hani bakamasam bile.
Go, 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 go! Jeez, I think they're gonna...
Aha.
Local yokel spotted!
Köylü vuruldu.
Ah, guy's a dick.
Fuck you too!
Of.
You! Come on, let's get to the chopper!
Sol üstte de arkadaşlar gördüğünüz üzere
We move quick, we can beat the train!
Türkçe bir fren yapmak veya araç durmuş vaziyette geriye çekmek için S tuşuna basılı tut.
Getting there! Cops! Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
Gideceğin hedef radarda sarı simgesiyle gösterilir.
And I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Çok iyi ya.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Burada tren bir koyacak bize. Çat.
Jesus!
You guys all right?
Fuck!
İyiyiz canım benim. Yalnız oyun çıktığı zaman
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
bilgisayarda ben ilk yayını yapanlardanım. Twitch'te ikinci olarak girmiştim oyuna hatta.
Stick to the fucking plan. Come on.
Böyle bir bug bulmuştuk komik bir şekilde. Durmadan fuck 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 gayet güzel bir şekilde çevrilmiş abi altyazılarda.
Where the fuck's the chopper?
<laughs> Abi ya çok belli.
Round back.
Of.
Ah! The fucking fence!
Şlak.
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. I'm hit. Oh,
Burada mallık yapıyor ya.
T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go.
No! Fucking die! All of you! Kill me, you pricks!
Çok geliyorlar ya. Çıkarsam öleceğim abi. Şu polis arabalarını patlatmak daha mantıklı burada. Şuraya bak abi.
Hey, you, hey! Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Burada da bir Allah'a emanet. Ve yavaşça uzaklaşır değil, bayağı koşarak gittik yani. Bir yeri yanmış kedi gibi. Ve klasik GTA 5'in mükemmel story mode girişinin sonuna geldik arkadaşlar.
Not always a good not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man.
Umarım bu Türkçe serisini de siz de merak edersiniz.
Our Lord was crucified with two
GTA 5'in seslendirmeni Türkçe olursa nasıl olur vesaire diye.
perhaps did not judge.
<clears throat> Hem seriyi beğenip desteklersiniz diye düşünüyorum, hem de izleyerek merak edersiniz diye düşünüyorum. O yüzden hatta dediğim gibi yayında çekmiştim. Hani çekeceğim demiştim. Fakat Türkçe yaması geç çıktı tabii ki de.
Father,
Bayağı da uğraştırıcı yani. Yan görevlerden tut şu ana kadar hani çok fazla metin var yani.
but we know that you will show mercy to our friend.
Türkçe yamanın linkini de büyük ihtimal serinin açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Siz de ulaşın daha rahat rahat GTA 5 olanlar varsa merak edenler için. Evet. Muradına ermiş bir çocuktu.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
Bayağı ağır konuşuyorlar ya.
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
<laughs> Abi.
Let it all out.
I think I just did.
Bu arada arkadaşlar bu ara sahneleri bilerek geçmiyorum.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Çünkü açıkçası ben de merak ediyorum. Türkçe seslendirmeler, Türkçe çeviriler nasıl?
The same time next week.
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Ki umarım da bu seriyi takip edecekseniz de bunun için herhalde bir %50'si bunun için olacak.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Umarım bu şarkı telif hakkına girmez ya. Burası fazla kalmadan geçeyim ya. Güvenemiyorum. Güvenemiyorum. Şşş.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Oğlum hayırdır la? Gel lan buraya. Burada arabaları çalıyoruz herhalde.
And all this shit paid for with bad credit.
Kötü bir kredi. Kırmızıyı alacağım.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
<laughs>
Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo. <laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Lord.
Oh, it's like that? For sure, homie.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Fine. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Arabalar efsane ya.
The Simeon ain't about to dock my pay again.
Dırın dırırırın tın.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
This meant to be your shit.
Yeah. Hey, open up, homie.
O ne ya? O ne ya?
Give me some room.
You want room?
Yolun ortasında durdun ya.
Go lose some weight with your fat ass.
Eh be mübarek.
We going right.
Shit, cool, homie.
Keep up, homie.
If you want to chunk them things.
Let's show these movie people how we roll.
Hey, watch out.
Oh, we filming shit here, huh?
Down this dirty motherfucker.
Uh-huh.
Keep busting, low.
Abi yok artık ya.
Please, homie.
Fren yapmak için de el freni için olabilir yani. S benim bildiğim fren.
We hanging the left.
Man, shit. What, I hear you. Hey, look out for fools like me.
I'm schooling your ass, boy.
Whatever you say.
To the left, to the left.
Yeah, that's cool.
Peki.
Music to my ears between the music.
FPS modu alalım bir de.
You little dick niggas do like them little cars.
Tabi arabayı bir düzgün sürebilirsem.
Shit, I heard you talk, homie.
Ha.
You big everywhere except where it counts.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
You ain't even testing me.
Hey, screw you too, homie. Hey, look out for yourself, dog.
Left here, we going through the parking lot.
Fine.
Now I'm obsessed. It's great.
Chains of Intimacy by Terry Bolden, the novel that proves if you spend enough money on a woman, she'll let you kiss her.
Come on, Frank.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Lan dibindeyim hala come on Frank falan, hayırdır?
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
Oha yavaş.
That super bank? Motherfucker, you an idiot.
Gördün mü? Önden aldım. Alırım aklını oğlum.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
<laughs>
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got to play the part.
Gene mi amcalar? Hani neredeler?
Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership.
Aha geldiler.
Explain that shit my ass.
Oh.
Don Percival, CEO of
O zaman şöyle kamera yapalım bir.
Weston announced his fund had taken an 11% stake in Merryweather.
Man, fuck this shit.
Percival, meanwhile, was happy after defeating a government plan to outlaw the expansion of Merryweather's domestic operations. Expect more privatized high-security firms to begin domestic operations as the war on terror continues to rage.
Orada bir kırmızı bir nokta vardı. O ne, beni şikayet mi etti? Ne yaptı ya? Terbiyesiz.
There!
Ya hay güvenliğine ya.
Richards and his struggling Richards Majestic Studios will be really lovely historic movie studio,
Dur polis amcam ya, dur. Şu görev fazla uzatmaya gerek yok. Mesela şu anki çevrilmemiş eğilme olayı. Zaten daha dediğim gibi 21 Mayıs'ta çıktı arkadaşlar yama.
The funding war between
Ve güncellenerek devam edecekmiş.
intensifies after Congress.
Şu radyoyu kapayım ya. Onu bak unuttum ben ya. Polisten kaçamadık o yüzden ha. Fazla uzadı ama bu görev. Bu görev fazla uzadı ama. Görev fazla uzadı. Size artık bir gençler. Hadi hadi güzelim. Hadi gençler. Dağılın bakayım bir. Nereden gördün be güzelim? Nereden gördün ya? Nereden? Neyi gördün de bağırıyorsun? Vam vam vam. Allah Allah. Ne kadar çok uğraştık bir polisten kaçmak için. Daha 2 yıldız lan. Uf. Artık bitsin bu çile ya. Lütfen rica ediyorum. Hadi artık. <clears throat> Dırın dırırırın dın. Kamerada niye öyle green screen'imizden kötü şeyler var, düzeldi. Bayağıdır da bakmıyordum oraya. Hadi çok fazla uzamadı mı? Polis amcalar, gene mi amcalar? Arabayı bayiye götür. Hemen kankacığım. Hemen getiriyorum. Para lazım sonuçta. Çok mu uzakta bayi? Yo, burada.
My car, asshole.
Tövbe tövbe. Top gibi sekiyorum da milletin arasında. Hayırdır oğlum ya? Bak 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 bak. Hiç o sağdaki aynayı kullanır mı?
Baba ne döndü ama. Baba ne döndü ama. Burası Simon'un araba satış bayisi. Franklin görev almak için buraya uğrayabilir. Mantıklı. Peki.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting.
Selamünaleyküm.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out.
<laughs>
I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
How about we fall through, homie?
Gel kanka. Her oynanabilir karakterin kendisine özel aracı, tamam. Bu araba zaten klasik.
This chump change, I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I.
Who you trying to
I freed.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Ulan bu telefondan değil değil mi lan?
Yeah, she grown into a fucking idiot.
Ulan fail oldum ya. Videodayız bir de ya.
Sexy. She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Ciğer kapasitesi, dayanıklılık falan filan. Fayda başla, tekrar aç. Aa, eve geçmişim.
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oha.
Don't hate me cause I'm beautiful, nigga. Get rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
<laughs>
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Ne? <laughs> Çok iyi ya. Bir de GTA diyor ki berber simgesi şöyle gösterilir.
<laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other And it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Oradan sağlık paketini de gördük. Tabii ki. Elbiseleri gardırobumdan değiştirebilirim. Okey. GG. Arkadaşlar, toplamda video 22 dakika olmuş. Bu GTA'mızın ilk bölümü olsun. Çünkü Türkçe bir GTA 5. Belki de ilk benim kanalımda. Çekeceğimi de bir gün önceden duyurmuştum Twitter'ımda. Bu bölümde büyük ihtimal 22-23 Mayıs'ta Facebook sayfamdan veya her yerden yayınlanacak. Ve her günün bir tane video çekmeye çalışacağım. Bu videoyu birazcık kısa tutuyorum. Diğerlerini böyle bir 30-40 dakika yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani Türkçe bir şekilde GTA 5'in hikaye modunu ben oynarsam siz de merakınız olsun vesaire, izler misiniz? Like atar mısınız? Beğenir misiniz? Destekler misiniz? Onu çok merak ediyorum. Bu videoda da o belli olacak. Lütfen hani takip edecekseniz işte durmadan abi destekliyoruz, eyvallah, GTA 5 hikaye modunda Türkçe bir şekilde çek, her türlü arkandayız, izleriz diyenler varsa beğenip bir yorum bırakmayı unutmasın. Hem ben sizin yorumlarınızla hareket ederim, hem de beğenileri, izlenmeyi görünce ben derim ki eyvallah, GTA seviliyor, ben de seviyorum. Sürekli bir şekilde serisini çekelim. Çok da güzel olsun. İyi olsun. İyi olsun. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu videodan alacağın like'lar, yorumlar, izlenme vesaire olsun. Serinin devamını belirleyecek, unutmayın. Lütfen ama serinin devamı gerekirse hani başlarsak diğer videolarda da like'ları vesaire yorumları eksik tutmayın. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.